Ben Tülin Sevim, Mersin Nur Turizm'inde ofis çalışanı olaraktan burada hizmet vermekteyim. Firmamız 40 yıllık bir geçmişi olan bir firmadır. Turizmde yaklaşık 20 yıllık bir geçmişimiz var. Peronda da 3 yıllık bir geçmişle şu anda perona girmiş durumdayız. Hizmetimiz Silifke Otogarı'ndan çıkış yaparaktan Erdemli güzergahından Mersin Otogarı'na giriyoruz. Mersin Otogarı'ndan Ankara, İstanbul ve İzmir seferlerimiz mevcuttur. Bunlar için Ankara'ya giderken Aksaray ve Ankara, İstanbul'a giderken de Düzce, İzmit, Kocaeli, Adapazarı, Gebze, Dudullu, Alibeyköy ve Esenler olaraktan güzergahımız var. İzmir tarafına da giderken Pozant'tan sonra Ereğli, Afyon, Uşak, Kula, Salihli ve Turgutlu olaraktan güzergahlarımız bu şekilde devam ettiriyoruz.